Karşısında da gene duvardaki halleri gibi ama gene güllerden çıkıyorlar.
Geliyor musun?
Tabii yani belki bir farklı bir duvar renginde de etkili olurlardı ama bu organikliğin içinde bu doğallıktaki varlıkları bana göre çok başka bir şeye dönüştü. O yüzden de çok mutluyum. Zaten hani bunu biliyor olmanın verdiği heyecanla günlerdir hep heyecan içindeyim. Sabah çok erken kalktım. Yani o hayal ettiğim şeyi hakikaten bir an önce görme arzusu inanılmaz bir duygu. Çok heyecanlıydım. Şimdi bugün son veriyoruz. Yarın montaja devam.